Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Yeni bir gündeyiz, yeni bir yayınla karşınızdayız ve Mesut Bey de benimle beraber. Sabah saatlerinden bu yana Borsa İstanbul'daki oynaklığı takip ediyoruz. Dünkü satışlar sonrası bugün biraz daha alıcılı bir başlangıçla güne başladık. yedi bin dokuz yüz iki puanda son zirvemiz var. Ancak yedi bin dokuz yüz puanların üzerinde çok kalıcılık sağlayamadığı için bir miktar aşağı yönde bir geri çekilmeyle karşılaşıldı. Yatay bir görünüm söz konusu. Bakalım günün geri kalanında Borsa İstanbul'da bizi neler bekliyor? Özellikle bu yeni zirvesinde önümüzdeki süreçte kalıcı olabilecek mi? Bu sorunun detaylarını şimdi Mesut Bey'den dinleyeceğiz. Buyurun Mesut Bey.
Ee, şu anda sesim geliyor mu? Heh, tamam, pardon. Ee, tekrardan başlayayım. Sesli bir problem var. Bir teknik bir arıza yaşadım şeyden önce, e, yayından önce. Ee, şöyle söyleyeyim, dün çok güçlü bir e, hareket gördük piyasada. Cuma günü yaşadığımız bu yedi bin sekiz yüzlerden başlayan sert hareket bizim e, kısa vadeli yükseliş trendinin altında sonlanmıştı. E, ben açıkçası e, dün böyle çok ciddi bir yükseliş beklemiyordum. Çok net olarak söyleyeyim. Hem teknik açıdan hem de e, hafta sonu Merkez Bankası e, kararlarından sonra bankacılık sektöründe biraz baskı ve bu da piyasaya baskı yaratır diye düşünüyordum ama e, oldukça iyi bir piyasa gördük. Hatta hem bu yükseliş trendi test ettik, test etmeye geldik. yedi bin sekiz yüzlerden geçiyordu. Hem de tarihi bir zirve kapanışı gerçekleştirdik. Bugün de bu görünüm altında pozitif başladık. yedi bin dokuz yüzde yeni bir zirve test ettikten sonra sınırlı kar satışlarının geldiğini görüyoruz. Şimdi bu tarihi zirveler yeniledik ama kapanış bazında e, kabaca yedi bin sekiz yüzlü bölge, sekiz yüz elli bölgesi diyelim. Altında kapanışlar olduğu sürece e, bir miktar geri çekilmeler, kar satışları görebiliriz diye düşünüyorum. Şu andaki mevcut duruma göre baktığım zaman Burada e, bu trend dünkü ve bugünkü yükselişte test edildi. E, teyide geldi diyoruz, hani hatırlarsanız böyle kırılımlarda e, tekrar tepki hareketleriyle veya düşüşlerle ana destek bölgelerine geldiği zaman teyide geldi diyoruz. Şu andaki görüntü bu. Yani kabaca yedi bin sekiz yüz elli bantı üstünde, bir önceki zirve üstünde kapanış olmadığı sürece burada tekrardan kar satışları görebiliriz ki yedi bin altı yüz elli bölgesi benim gördüğüm ilk destek bölgesi. Ee, bunun altında da yani sekiz günlük hareketli ortalamanın altında da tekrardan bu yedi bin beş yüzlere kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Ben e, dün de bahsetmiştim. Bugün de hala kısa vadeli olarak e, deva-, oynaklığın devam edebileceğini düşünüyorum. E, e, ondan dolayı hani burada e, kapanış bazlı konuşmak çok daha e, bence yerinde olacaktır. Daha sağlıklı olacaktır. Tarihi zirvenin üstünde kapanış olmadan e, kısa vadeli yeni pozisyonlar belki e, almak e, bir miktar e, tehlikeli demeyelim ama stop seviyesini iyi belirledikten sonra veya yapabildikten sonra sorun yok ama stop kullanmadan, böyle kısa vadeli stoplar kullanmadan riskli olabilir yeni pozisyon alımları. Oynaklık bir süre daha devam edecektir. Bunun nedeni olarak da ben şeyi görüyorum. Yani vade sonundayız. Ağustos vadeli kontratlar biliyorsunuz Haziran'da başlamış, yani ana e, işleme başlaması. Bizim piyasamızın işte Haziran'da, yani Mayıs sonrasında, yani beş bin diyelim hadi, pardon dört bin beş yüz diyelim. E, dört bin beş yüzlerden beri ciddi bir yükseliş vardı. Long pozisyonlar çoktu. Bence vade sonunu kapama gördükten sonra ondan e, kapadıktan sonra biraz daha net bir yön e, tayin eder diye düşünüyorum.
Şimdi teknik olarak e, seslerimiz karışabilir bugün özelinde, artık mazur görün. Şimdi seslerimiz geliyor, bir sıkıntımız yok. Onun dışında sorulara bakıyorum. Mustafa Bey, e, sitem etmişsiniz, Marshall'ı sormuşsunuz. Hadi bir Marshall'a bakalım o zaman Mesut Bey. Onun dışında sonrasında yine diğer sorular var. Onlara da bakarız. Bir de ona geçmeden önce bist yüz yedi bin dört yüze kadar düşüş öngörüyorum demiş Taner Bey de. Var mı borsa ile ilgili Taner Bey'in sorusuyla ilgili söylemek istediğiniz bir şey?
Bakayım yedi bin dört yüzler, yani dün sabah test ettiğimiz bölge. E, yedi bin beş yüz burada ana destek gibi görüyorum. Biz e, geçen haftalarda da bu bölgeyi kısa vadeli ana destek olarak görüyorduk.
E, hatta Cuma günkü satışta e, yedi bin beş yüzün altına sarktı. Tepki hareketiyle yedi bin beş yüz üstünde kapattı. Dün de bu sarkma gördük sabah açılış sonrasında. Tekrar üstünde kapattı. yedi bin beş yüzler, e, onun altında önemli destek bölgesi olarak yedi bin üç yüz elli bölgesi hem e, yatay destek hem yirmi iki günlük hareketli ortalama ki çok güzel çalışmıştı şu Haziran'daki düşüşte. Yani yedi bin beş yüz üç yüz elli bence ana destek bölgesi kısa vadede. E, tarihi zirvelerin yedi bin sekiz yüz ellinin üstünde kapanışları olmadığı sürece bu bantta belki bir süre dalgalanması beklenebilir. E, ayrıca bugünkü hareketler böyle kapatırsa şöyle bir olumsuz tarafı da var. Negatif uyumsuzluklar çok bariz belli olmaya başladı. Gördüğünüz gibi tarihi zirve bugün test ettik. R S I yetmişin bile üstüne atamadı. Şu, şu andaki durumdan bahsediyorum. Bu bir zayıflama, yorgunluk sinyalleridir. E, kritik bir dönemdeyiz. Dönem derken zirve seviyesinde olması açısından bundan dolayı zirvenin üstünde kapanış görmeden kısa vadeli pozisyonlar e, biraz riskli olabilir diye bahsediyorum. Çünkü yorgunluk emareleri ve oynaklık biraz yüksek e, görülüyor piyasada. Şimdi Marshall sorusu var. Marshall'ı ben e, takip etmediğim bir şirket. E, dokuz yüz yetmiş bir F K'sı ki bilançoda gelmiş. E, şöyle baktığım zaman yüzde altılık bir fiili dolaşımı var. Sermaye ve öz sermaye, işte öz sermaye dört yüz elli milyonken e, yedi milyarlık piyasa değeri var. Şimdi Marshall'ı çok eski dönemlerde e, biraz e, spekülatif hareketler yapıyordu. Neden? Çünkü işte bu fiili dolaşımındaki düşük oran nedeniyle son dönemdeki hızlı yükseliş sonrasında yine kar realizasyonlarının geldiğini gördük, görüyoruz. Bir dengelenme, bir konsolide olma çabası var altı yüz üstünde ama ne kadar yani altı yüzlerin teknik baktığımız zaman altı yüzlerin üstünde evet mevcut pozisyonlar korunabilir ama altı yüzlerin altında kırılması halinde tekrardan ana bant olan dört yüz elli bölgesine kadar ara destekler olsa bile e, kabaca beş yüz elli bölgesi ara destek olmak e, üzere bu bölgeye doğru bir geçiş e, görebiliriz. Geçmiş hareketlerine şöyle baktığım zaman ki logaritmik bakarsak biraz daha net görülebilir. Çok sert yükselişler, çok sert geri çekilmeler, e, çok izlediğimiz bir hisse yani grafiksel olarak. E, burada altı yüzlerin üstünde kısa vadeli pozisyonlar taşınabilir. Tabii ki yedi yüz diyelim, yedi yüz bölgesinin üstündeki olası kapanışlarda ise tekrardan yedi yüz yetmiş yani yüzde onluk bir yükseliş ve hatta yeni zirveler test edilmesi beklenebilir. Göstergeler alım bölgelerinde ama çok yatay bir hareket yaptığını görüyoruz. Şu sıkışma alanında da e, hacim oldukça düşük. Dediğim gibi sadece volatiliteye dikkat edin derim.
Göknur Gıda'ya bakalım mı?
Tabii, tabii ki Göknur Gıda'da bugün Göknur Gıda'yı bir saniye.
Ama ekranda biraz piyasada hareket var herhalde. Yanılmıyorsam bugün bir S P K, evet, yirmi bir Eylül sonuna kadar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilmeyecekmiş. E, bilanço sonrası yanılmıyorsam benim birebir takip ettiğim şirket değil ama bilançosu olumlu geldiydi. Piyasa bir miktar bunu fiyatlamıştı. Ama şöyle yeni halka arzlardan, gerçi yeni derken işte bu sene başında e, altı ay olmuş neredeyse. Son dönemdeki hareket tamamıyla bilanço beklentileri miydi onu bilemiyorum. E, bilanço yorumunu mutlaka e, kurumunuzdan isteyin. Dediğim gibi benim hatırladığım çok detaylı bir şeyim yok ama ilk gördüğüm rakamlar biraz olumlu gelmişti bana. E, teknik olarak ise buradaki bir önceki pardon tarihi zirvelerin bulunduğu yirmi altıların üstündeki olası geri çekilmelerde yirmi altının üstünde tutunduğu sürece burada da yükseliş ivmesinin devam etmesi beklenebilir. E, bu dönemde şöyle bir teknik seviye, eğer ilk etapta bir teknik seviye belirlersek işte tarihi zirvelerin üstünde teknik olarak e, bu ana sıkışmanın yüzde yüz altmış bir Fibo seviyesi otuz altı elli bölgesinden geçiyor. Buralarda teknik seviyeler olarak, direnç seviyeleri olarak takip edilebilir. Bence mühim olan şu yirmi altıların üstünde kapanabilecek mi?
Sizin sesinizi kapatmanıza ihtiyacımız yok Mesut Bey. Ses açık kalsın.
Tamam.
Sonra izleyicilerimiz kızıyor ses yok diye. Onun dışında sorular gelmeye devam ediyor. Ee, ama yarın biliyorsunuz günlerden çarşamba, dolu dolu bir saat sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Ben yine de hazır Mesut Bey'i yakalamışken e, birkaç dakikada bankaları sormak istiyorum. Bir bankalara bakalım, bankacılık endeksi. Hatta banka sorusu da vardı, ona da bakmış oluruz. Ee, bir de Mesut Bey, Osman Bey'in şöyle bir sorusu var, bilmiyorum ne dersiniz? Zorunlu karşılıkların artması borsayı nasıl etkiler?
Bir etkisi olmaz. Orada zorunlu karşılıkları şeyde e, yaptılar. E, dolar cinsi mevduatlarda bu e, brüt rezervleri yükseltmek için e, yapılan bir adım. Yani bunların çok fazla bir etkisi olmaz. Borsa tarafına bir etkisi olmaz. Orada bankacılık sektöründe karlılıkları etkisi olabilir ama çok cüzi. E, neden? Sonuçta ben bankanın e, temel görevi nedir? Benden aldığı mevduatı işte gider e, bir başkasına, bir kuruma, ticari işletmeye kredi olarak verir. Şimdi benden aldığı e, mevduatı e, zorunlu karşılık artırdığı zaman diyelim ki yüzde yirmiden yani yüz yirmiden otuza artırdı. Yani ben yüz dolar verdim. Bunun seksen yirmi dolarını Merkez Bankası'na park eder, seksen dolarını gider ticari kredi olarak verir ki bu T L'de de aynıdır. E, doğal olarak o seksen dolardan e, üstüne kredi, çünkü bana mevduat faizi verdiği için o yüz dolarlık verdi, seksen dolarından onu çıkartması gerekiyor, bir de kar etmesi gerekiyor. O yüzden zorunlu karşılıklardaki bu şey biraz daha bankacılık sektörünü ilgilendirir. Hani Z K'daki e, yükseliş şeyde fazla bir etki bırakmaz. E, zaman zaman şöyle özellikle T L, T L mevduatlarında işte o bankacılık tarafındaki bilanço ayarlaması için e, düşürülüp çıkartılır. Bu da ekonomiyi işte gevşetme, yani gevşek bir politika veyahut da sıkı bir para politikası için bankalara likidite e, vermesi için kullanılır. E, borsaya bir etkisi olmaz. Bankacılık tarafına geldiğimiz zaman yine konuyla bağlı olarak bizim şurada kullandığımız grafik hala geçerliliğini koruyor. Dün de yorum yapmıştık. Özellikle ben e, altı bin e, şuradaki kaçta altı bin yedi yüz elli bölgesi diye yanılmıyorsam. Yani şu trendin geçtiği bölgeydi. Üstünde tutunma görmek gerekir demiştik. Dün e, piyasayla birlikte bir tepki hareketi gördük ama çok sağlıklı e, bir tepki hareketi veya kalıcı bir tepki hareketi olarak göremedim ben. E, bugün bu trende işte yine altında işlem görüyoruz. E, bir miktar zayıflama görülebilir. Özellikle altı bin altı yüz elli altında bir kapanış görülür ise bu durumda e, geri çekilmenin biraz hız kazanmasını beklerim açıkçası kar satışların. E, Merkez Bankası'nın hafta sonu aldığı karar bankacılık sektörü üzerinde kısa vadede karlılıktan dolayı e, bir miktar ben e, şey beklerim, yani baskı yaratmasını ve piyasanın da bunun fiyatlamasını görürüm ve ayrıca işte bu bölge yirmi iki günlük hareketli ortalamaya da denk geliyor. Şu grafiği de kaydedelim. O yüzden altı bin altı yüz elli bölgesi, altı bin trendin geçti, yatay trendin geçti. E, bölge üstünde kalıcı olacak mı olmayacak mı onu görmek lazım ama göstergeler biraz zayıflıyor teknik açıdan.
Şimdi bizim yarın muhtemelen faizler değil, Perşembe günü faiz kararı. Biz de hatta kanalımızda on üç elli itibariyle Merkez Bankası özel yayınında olacağız. Mesut Bey ve baş ekonomistimiz Serkan Bey ile birlikte hem kararın detaylarını Serkan Bey'den dinleyeceğiz ve kararın piyasa üzerinde olası etkilerini de, daha doğrusu etkilerini de Mesut Bey bize aktarıyor olacak. Onun dışında yarın zaten dediğim gibi dolu dolu bir saat sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Dolayısıyla yarın saat ikide yayınımıza katılımınızı bekliyorum. Orada sorularınızı yöneltirsiniz. Ee, bazen cevaplayamıyoruz çünkü yetişemiyoruz. Takdir edersiniz ki çok fazla soru geliyor ve bir saat içerisinde ancak cevaplayabildiğimiz kadarıyla cevaplamaya çalışıyoruz. Sitem eden izleyicilerimiz oluyor, etmeyin. E, videolarımızın altına yorum bırakın, yayınlarımıza katılmaya çalışın. Elbette bir şekilde sizlerin sorularını yine cevaplıyor olacağız. Mesut Bey, çok teşekkür ediyorum bugünkü yorumlarınız için.
Rica ederim. Teşekkürler.
O zaman yarın saat ikide görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.